Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün açılışı mutfaktan yapıyorum. Sizlerle birlikte iki çeşit kurabiye yapmak istiyorum Allah nasip ederse. Gördüğünüz gibi baya bir elmamız var. Yani gerçekten dolu içi. Elmalı kurabiye yapmak istiyorum ve yulaflı kurabiye yapmak istiyorum Allah nasip ederse. O zaman hemen gereken malzemelere geçelim. İnşallah birazdan da yapılışına geçeriz. Yulaflı kurabiyeler için gereken malzemeler: 250 gram yulaf. Şöyle Almanya'da iki farklı yulaf var. Zart var. Yani onlar şöyle ufalmış yulaf gibi gördüğünüz üzere. Bir de böyle, nasıl diyeyim size, büyük yapraklı olanlar var. Bunlar küçük yapraklı olanlar. Daha sonra 200 gram şeker, 100 gram un, 1 yumurta ve 200 gram oda ısısında tereyağı veya margarin. Onu birazdan marketten <laughs> almam lazım. Unuttum şimdi. Evde maalesef yok. Ondan masada görmüyorsunuz. Hemen onu alıp birazdan dediğim gibi zaten başlayacağız yapımına. Ve vanilya. Siz <clears throat> vanilyalı şeker kullanabilirsiniz. Şekerli vanilin oluyor herhalde Türkiye'de. Ben şöyle vanilya kullandım. Ortaya koydum çünkü iki kurabiye de gerekiyor. Elmalı kurabiyemiz için gereken malzemeler: 2,5 su bardağı un, Yarım çay kaşığı kabartma tozu, yarım su bardağı pudra şekeri, 1 yumurta ve 150 gram oda ısısında margarin veya tereyağı. Ve elmalı kurabiyelerimiz için de biraz önce göstermiştim biraz yapılışını. Şöyle 4 adet elmayı rendeledim ben. Yani makinemden geçirdim gördüğünüz gibi. İçine tarçın ekledim. Yarım limonun suyunu ekledim. Ve 2 çay kaşığı, kahve kaşığı şeker ekledim. Çok şekerli olmasını istemiyorum. Zaten elmalar çoğunluk şeker, aslında hiç şeker eklemiyorum ama limon suyu eklediğim için birazcık az da olsun şeker ekledim. Ama siz limon suyu eklemeyeceksiniz, hiç eklemeyeceksiniz. Hiç şeker ilavesi yapmayın. Tabii damak zevkinize göre tercih edin bunu da. Ama bence harcı için hiç şeker gerekmiyor. Zaten hem hamurunda var hem sonradan üzerine de pudra şekeri serpeceğiz. Yeterli oluyor şekeri. Evet. O zaman hemen yapılımına geçelim. Arkadaşlar ben şimdi yulaflı kurabiyemle başlayacağım inşallah. Yoğurma kabımın içine 200 gram margarinimi ekliyorum. Şöyle. Herhalde. Şöyle. Evet. 200 gram oldu. Bunun içine, yok pardon yumurtamı değil, <laughs> 200 gram şekerimi ekliyorum arkadaşlar. Şöyle. Ve vanilyamı ekliyorum. Bir cimrik tuz da eklemiştim şekerin içine. Şöyle vanilyamı da ekliyorum. Ve krem haline gelene kadar makinemizde çırpıyoruz bunu. Evet arkadaşlar, kremayı görüyorsunuz. Çok çok güzel oldu. Şimdi bunun içine bir yumurtamı ekliyorum ve tekrardan çırpıyorum. Evet, yumurtamızı da çırptık arkadaşlar. Şimdi bunun içine unumuzu ve yulafımızı ekliyorum. Tarife kabartma tozu girmiyor arkadaşlar.
Şöyle yulaflarımızı da ekledik. Şimdi bunu da kısa bir süreliğine, hepsi karışana kadar kısa bir süreliğine karıştırıyoruz. Evet, kıvamımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle şurayı temizleyeyim. Daha sonra bekletmiyoruz da hamurumuzu. Bunu şimdi böyle sadece hemen çıkartıp rulo halinde, yani küçük yuvarlak halinde fırın tepsimizin üzerine koyup 200 derecede 10-12 dakika kadar pişireceğiz. Evet, hamurumuz burada arkadaşlar. Şöyle küçük küçük toplar yapıp fırın tepsime dediğim gibi ekliyorum. Fırına yulaflı kurabiyelerimi ekledim. Şimdi diğer yandan da kabımı yıkadım ve elmalı kurabiyeler için hamuru hazırlayacağım. Bunun için tereyağını veya margarini, hangisini kullanıyorsanız bir kaba ekleyelim. Yumurtamızı ekleyelim. Pudra şekerini, vanilyamızı ekliyoruz. Yavaş yavaş da ununu ekliyoruz bu malzemeleri çırptıktan sonra. Evet, karışımım bu hale gelince yavaş yavaş bunu içine ekliyorum. Şöyle şuradan ekleyeyim. Evet arkadaşlar. <laughs> Hamurumuz bu şekilde, bu kıvama gelince bitmiş demektir.
Hemen size de göstereyim kıvamını. Şöyle yumuşak, kolaycına şekil verebileceğiniz bir hamur oldu. Şöyle. Gerçekten çok çok güzel. Şöyle şunu kenara koyalım. İlk postam fırından çıktı. Şöyle gerçekten çok çok güzel oldular. Daha üstü yumuşak. Bunlar ama birazdan soğuyunca sertleşecek tabii. Ama gerçekten mükemmel görünüyorlar. Ikea'nın yulaflı kurabiyeleri gibi oluyor bunlar. Çok çok güzel. <clears throat> Yulaflı kurabiyelerim pişti. Şimdi fırınımı 175 dereceye düşürdüm ve elmalı kurabiyelerimi hafif yağlayayım tezgahıma açacağım. Şöyle hatta hamurumuzun yarısını kullanacağım ilk başta. Tezgahım fazla büyük olmadığı için şöyle.
Yarısını alıp şöyle inşallah açacağız.
Daha sonra şöyle ya çay bardağı yardımıyla veya şöyle bir aparatınız varsa yuvarlaklar, daireler yapıyoruz hamurumuzdan. Şöyle. Elime bir tanesini alıp elmalı harcımdan ekliyorum ortasına. Görünüyor herhalde. Daha sonra şöyle ortasından kapatıyoruz. Elmalı kurabiyelerimi de şekillendirdim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bunları 175 derecede yaklaşık bir 20 dakika pişireceğiz. Şurada hatta ikinci tepsim yulaflı kurabiyelerim de pişti. Şöyle altını size göstereyim. Mükemmel. <laughs> Şöyle tepsinin üzerine koyuyorum ki altı şey yapmasın, nemlenmesin.
Hatta arkadaşlar şöyle içini kırdım. Tadına da baktım. Enfes. Gerçekten sert bir kurabiye oluyor. Böyle kıyır kıyır oluyor. Şöyle. Gerçekten deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Evet. Tembellik seviyemizin son derecesine geldik arkadaşlar. Kurabiyeleri şekillendirmeye şey yaptım. Gerçekten bayağı bir tembelleştim şu an. Şöyle hamurumu açtım. Üzerine elmaları koydum ve üzerine biraz daha çok, yani ne kadar size söyleyeyim, 2 yemek kaşığı hamur aldım. Unla ufaladım, şöyle kırıntı gibi üzerine döktüm. Şimdi dediğim gibi diğer elma <laughs> kurabiyelerim pişsin. Bunu fırına süreceğim. Turta gibi bir şey olacak herhalde inşallah. Ama dırıdım. Mutfağın şu haline bir gelelim. Ben hemen buraları bir toplayayım. Hatta hep beraber yapalım bunu. Kamerayı açayım bir yandan. Hep birlikte mutfağımı temizleyelim.
Evet, elmalı kurabiyelerim de fırından çıktı. Şu an çok sıcaklar daha ama altı pişmiş. Bunların soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra üzerlerine pudra şekeri ekleyeceğiz. Mutfağımı da topladım. Diğer yulaflı kurabiyelerimi kavanozların içine koydum. Şöyle her şey bitti. Ben de yoruldum arkadaşlar bayağı. Hatta şöyle gördüğünüz gibi yorgunluk kahvesi yaptım kendime. Bunu yudumlayacağım şimdi. Umarım severek, yani bu videoyu da burada bitireyim yorgunluktan. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.